Merhaba arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi bugün sizler için Dacia Sandero Stepway'in arkadaşlar otoban hız testini gerçekleştireceğiz. Kısa bir ince iç dış incelemesini, ondan sonra arkadaşlar doksan beygirlik makine nasıl gidiyormuş otobanda hep beraber göreceğiz. Aracımızın incelemesine başlamadan önce ufak bir bilgi vermek istiyorum. Kanalımızın adına yakışır bir şekilde tüm araçlarımızın son hız testini yapacağız arkadaşlar. Son limitlerine kadar zorlayacağız. Aracın önünden size şöyle kısacana bahsedeyim. Benim aracın önü çok hoşuma gitti. Arkası da çok hoşuma gitti. Ama yalnız şu ön farlar aynen öyle abi.
Çok
Benim ilk videomda da yaptığım şekilde <laughs> gerçekten çok, ben bunu bir Dacia olarak veya bir Mercedes veya Renault olarak söylemiyorum arkadaşlar.
efsane olmuş.
Araba belki Dacia olabilir ama tip olarak çok güzeldi. Şu ön panjurlar benim çok hoşuma gitti. Ön far git ya, bu araç genelleme benim hoşuma gitti.
Bu arada bu araç biraz yüksek Stepway modeli olduğu için
Evet işte zaten abi öbür ilk videoda da vardı arkadaşlar, merak ederse bayağı bir fark var aralarında.
yükseklik farkı var.
Sandero ile aynen Stepway'in. Onun haricinde arkadaşlar yanı zaten e, eski videoda da söylemiştim. Bence yanı birebir aynı gibi duruyor bir eski kasasıyla. Eski kasasının kötü olduğu anlamına falan söylemiyorum yani. Yük, yan form olarak aynı. Onun haricinde dodikleri gelmiş aracın buraya. En sevdiğim gözüken kısım o. Onun haricinde arkadaşlar dolu zaten aracımızı.
Dolu, dolu araç dolu olduğu için böyle arkadaşlar, bazıları boş oluyor.
Hı hı.
Mesela bunda ön park sensörü, spesiyel jantları falan üzerinde gelmiş. Üzerindeki ne derler?
Stepway yazısı zaten gösterelim bunu da arkadaşlar. Zaten şu Stepway'ı her yere aracı vurgulamışlar. O yazıyı her yere sokmuşlar.
Bu pakette full olan bir paket.
O aynen öyle. Arka farlarımız böyle. Arka farlar da çok güzel. Artı e, akşam görüntüsünü alamıyoruz işte. Zamanımız kısıtlı olduğu için. Ön farın da arka farın da arkadaşlar akşam görüntüsü çok güzel. Ben aracın arkasını da beğeniyorum ama bana biraz sade geldi.
Üzerinde aracın anteni var. Bu navigasyon olanlarda biraz daha büyük. Diğerlerinde biraz daha küçük. Şimdi de hemen arabanın içini tanıtalım mı?
Tanıtalım abi, bence de. Ben stres yaptım vakit çünkü bu aracı ne hikmetse ben burada Almanya'da tutulmaz zannediyordum. Herkes termin almış abi. <laughs>
Yani herkesin randevusu var arkadaşlar. Hemen arabayı yarım saatte tanıtıp teslim etmek zorundayız.
Evet, tutulmaz dediğimin nedeni ise arkadaşlar bu paralara polo falan var diye. O niyetten de ama araç gerçekten çok güzel yani tutulacak gibi.
Şöyle Volkan hemen hızlıca bir otur, boydan bir poz verelim.
Zamanımız dolmadan,
Fena değil abi.
evet, senin oturuş pozisyonuna göre.
Fena değil ama arka, arka taraf çok sert. Arka koltukları direkt söyleyeyim. Arka şu minder kısımları aşırı sert.
Bir de abim artık günümüzde ne kadar pahalı olabilir ki? Arka camları neden otomatik yapmıyorlar?
Aynen öyle. Bakalım ne kadar pahalı olabilir günümüzde arkadaşlar. Bu araç on iki bin altı yüz altmış iki euro.
Hayır.
Hayır pardon.
Toplam on beş bin euro civarı aylık yüz elli, yüz elli altı euro taksit alınabilirmiş.
Bu ekstra özellikleri de var.
Tabii önden bir yedi sekiz bin euro peşin vermeniz lazım.
Aynen öyle, bak buraları abi ya, anlatmak istemiyorum aslında buraları. Normal hani şimdi fiyatına göre bakınca şimdi bura aa, çok kötü çok vesaire demeyeceğim ama bildiğin arkadaşlar sert plastik. Yani fazla bir şey, aynen aşırı sert.
Aşırı sert bir plastik.
Arabanın içini içini dışını güzel yapmışlar ama böyle biraz kaliteye kaçmamışlar gibi.
Aşırı sert bir plastik.
Hani yapmışken biraz daha yükseltelim gibisine. Özellikle abi benim burası çok hoşuma gitti. Farkındaysan öbür renklerde de değişiyor aracın bu iç kısmı. Hani gözü çok hoş duruyor şu.
Dacia'nın aslında bunu e, isteğe bağlı sunması lazım. Buralar gerçekten çok sert. Yani bu en kötü tarafı arabanın içindeki arkadaşlar kapılar yani.
Aynen.
Bana çok yalın, çok sert geldi işin aslı.
Aynen öyle. Ya abi şimdi fiyatına göre çıkarıyorlar. Eski eski model de sertti. Bu da sert. Ama ben şöyle bekliyordum. Yeni bir kasa baştan aşağı yenilemişler arabaya. Hani biraz daha bir yumuşak bir şeyler olabilirdi. Arkadaşlar burada sekiz inçlik bir ekranımız var. Ekran hakkında e, pek bir şey söylemek istemiyorum. Tablet bildiğiniz ama e, pikselleri yani çok kaliteli bir tablet değil. Bildiğin piksel piksel gözüküyor ama dokunmatik hassasiyeti gerçekten çok güzel. Neye dokunursanız arkadaşlar ona gidiyor. Onun haricinde şu orta kısım benim çok hoşuma gitti. Hani böyle biraz lüks cavcavlı duruyor. Şu çevirme yerleri falan da güzel, böyle sallanıp kopacak gibi değil. Tuş hissiyatları vesaire hepsi. Ben orta kısmını da yine arabanın en çok... Ha, şunu göster abi. Unutacaktım bunu. U S B. Görüyorsun değil mi abi? Burada olması bence çok güzel. Şimdi çünkü günümüzdeki herkes telefon tutacaklarını abi hep ortaya koyuyor. Ufak bir kabloyla kablo kalabalığını kaldırabilirler mesela.
Evet. Kamerada belki belli olmamış olabilir arkadaşlar. Orası bir U S B girişi. Bir daha kontağı açıp kapatır mısın?
Selamlamamız var. Evet.
Oo, oldukça güzel.
Aracımızın içine geçtik. Öncelikle şunu söyleyeyim, direksiyon hissiyatı çok güzelmiş abi. Bu arada ben çok beğendim direksiyon <laughs> hissiyatını. Çok yumuşak. doksan beygirlik bir araba. En çok bunun motorunu eleştiriyordular ama otobanda da görecekler. Bence kesinlikle böyle doksan beygirlik çöp, ölü leş gibi bir durum söz konusu değil yani. Çekişi güzel, turbo olduğu için herhalde.
Şimdi kardeşim ben seni susturayım. Çak üçe.
Evet yavrum benim. <laughs> doksan yüz.
Bakalım dörtte kaç yapıyor? Şurası arkadaşlar yüz yirmilik.
yüz yirmilik.
Şu nokta bittiği an sınırsız otoban, orada Allah ne verdiyse. Yalnız motorun sesi çok hoşuma gitti ya.
<laughs> Aslında tüm arabalar <laughs> üç silindirli mi olsa acaba abi?
Vallahi çok hoşuma gitti.
Bu arada altı ileri vites abi, şey manuel altı, altı vites.
Altı vites. Şu an abicim kaçıncı vitestesin?
altıdayım. Şu an aşağı yukarı zaten e, kamerada da gözükür. yüz on beş civarındayım abi. iki bin beş yüz devir bence süper.
Benzinli araca göre çok iyi.
Benzinli araca göre bence o konuda iyi. Gidip de zaten dizel gibi iki bin beş yüz devirde şey yapamazsın, bunu fazla tutamazsın.
Evet. İnşallah video açısı iyidir.
Millet sabırsız. Arkadaşlar sınırsız tabelaya da geliyoruz. Sınırsız tabelasından sonra yapıştırıyoruz.
Güneşliğini kaldır abicim.
Haydi bismillah.
Ve sınırsız noktasındayız.
yüz otuzdayız şu an. Kadranda da yine gözüküyordur alt video kısmında. yüz kırk. beşinci vitesteyim abi şu an, yüz elli. <laughs> Bir altıya takalım.
Şu an bayağı bir dik rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Bu rampada hızı düşerse şaşırmam bile.
Evet.
Şu an yüz ellide kaldı.
Rampa yukarı, yani yüz elliden aşağı iniyoruz şu an ama yine iyi abi. Bu basit bir rampa değil ki.
Bana basit bir rampada çıkıyoruz.
Niye? Şimdi kamera açısından nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yüz kırka düştük arkadaşlar şu an.
Çak dördü abicim, var mı boşluğumuz?
Yok, anca beşe <laughs> yapıştır. Ama direksiyon hissiyatı güzel. Gerçekten bak, ben en çok arabayı beğendiğim şu iç tipi dış tipi direksiyon. Daha diyeceğim ki artık daha neyi beğenmedim. Geç dayı. Sana bir makas atalım şundan.
Şu an son hızını ölçtük ölçtük. Yol uygun.
yüz yetmiş. Aracda şey var abi. Kilit var.
Yok, bence kilit falan yok abicim çünkü hızlanıyor.
Aslanım. yüz seksene geldik, geleceğiz abi.
Arabanın aklı sanki yüz seksen gibi ha.
Aynen. <laughs> yüz seksen, bence yüz seksenden fazla düz yolda gitmeyecek. Rampa aşağı belki bir yüz doksana geliriz.
Yani arkadaşlar birisi derse ki benim arabam iki yüz yapıyor, inanmayın. Biz Almanya'nın gördüğünüz gibi dümdüz otobanında deniyoruz. Ha bir de şöyle bir durum var, biz kiloluyuz.
Abi aynen kiloluyuz. Yaş
Şu an full gaz değil mi?
yüz yetmiş abi. Full ayağım dipledim. Daha başka zaten gitmiyor araba. Ama şöyle bir şey diyeyim abi.
Arkadaşlar arabanın hakkı
Ee, araba dur bir dakika şöyle bir yavaşlayayım. Bak yüz altmıştan böyle yüz elli yüz altmışta sonra bir, bir daha yüz yetmiş civarına geliyoruz ya. Motorda bir anda tık diye sanki bir kademe daha bağırıyor araba. Hani normalde Honda Type R'lar gibi ama onunla alakası değil yani. Motor diyor ki artık yeter, bırakın beni. <laughs>
bir tek mi açıyor abi?
Hadi abi. Ama benim hoşuma gitti. Nasıl abi? doksan beş beygirlik araç.
Abicim şimdi çıkalım.
Buradan çıkalım mı abi? Dönüşü de olur.
E, Türkiye'de biliyorsun otobanlarımız
Ha, fren testi yapalım mı abi? Tutun. bir, iki, üç.
ah, anasının hoşafı.
bir, iki, üç.
Ah, süper.
Bence iyi. <laughs> Bence iyi.
Vallahi süper. Değil mi?
Aynen. Benim hoşuma gitti.
Arkadaşlar yani hızlarımız da ciddi.
Viraj testi de yapalım. yetmiş.
Salınım yok lan arabada.
Harbi ha. seksen.
Hiç salınım yok ha.
seksenle viraj.
Süper. Çok güzel.
Ya.
O değil, alt, alt, alt vitesler gerçekten çok iyi.
Bunun fiyatını aynen. Bu fiyatı biraz uygun olsa Türkiye için, bazıları şimdi tartışıyor pahalı veya yüksek. Arkadaşlar fiyat konusuna biz girmiyoruz. Niye girmiyoruz? Çünkü yani bilmiyorum ya, bu fiyat aralığında da çok aslında araba yok. Bana kalırsa uygun gibi. yüz kırk beş bin mi, yüz elli bin liradan mı? Ama şöyle bir durum var abi, onlar da biraz boş paket değil mi? Şimdi bu arabanın dolusunu aldığında yüz yetmiş yüz seksene gelecek belki.
Evet. İki.
Test, arabayı teslim etmeden önce şöyle hızlıca bir üzerinden geçelim.
Toparlayalım.
Evet. Şimdi arabanın ön konsolu arkadaşlar, şu üst kısmı sert plastik malzeme ve kapı yanları sert plastik malzeme. Öncelikle bunu bilin. On, ön konsol ise arkadaşlar kullanımı oldukça ergonomik. İşte ne bileyim klima tuşları, U S B girişi, telefon şarj etmek için gerekli bazı soketler falan var arkadaşlar. Yine direksiyon üzerinde telefonla görüşmek için ve hız sabitlemeyi, e, hızını düşürüp yükseltebilmeniz için bazı tuşlar mevcut. Direksiyon güzel, elektrikli aynalar var. Arka camlar otomatik değil arkadaşlar.
Arkadaşlar ara içimizden geçenleri söyledik arabayla ilgili. Benim hoşuma gitti. Hani yüz elli bin liraya göre de güzel bir araç. Başka istediğiniz araçlar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Onların da hız testini de yaparız, incelemesini de. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimi de açın arkadaşlar.